Hiç yediniz mi erik kavurması? Can eriği kavurması. 1 kilo erik kırıyorum. Mantarlarımı tamamını koydum. Bu arkadaşı da buraya bırakalım. Mantarlarımızı şimdi güzel bir bastırayım sulanana kadar. Ağzını kapatacağız. Tuz koymuyorum. Tuz koyarsam sertleşecek, hemen pişmeyecek. Bu arkadaş burada pişmeye kalsın şimdi. Arkadaşı pişirelim. Tabağıma aldım biber kızartmamı. Şimdi afiyetçesine onu yemeye gidiyorum. Bol sarımsaklı, domatesli, biberli, soğanlı güzel bir patlıcan kavurması. İri iri hepsini çiğden böyle koydum. Canlarım benim. Vurdum, sulandı. Yağsını da koydum. Mis gibi oldu. Acılı. Yanına çayımız. Buyurun gelin. Hep birlikte yiyelim, tadına bakalım.
Şey de getirin bardak. Hadi bekliyoruz sizi orada.